Günaydınlar, Güzellik Saati programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programda yine harika formüllerle sizlerleyiz. Haberlere çıkan formülümü yapacağım. Biraz değiştireceğim. Çok sorduğunuz armut maskemi yapacağım. Çok ünlü maskem. Sosyal medyada da ünlü armut maskesi. C vitaminini sormuşsunuz. Bu sefer de neyi kullanacağız? Greyfurt'u kullanacağız. Bu aralar çok kullanıyorum biliyorsunuz ki. Armut normalde tüketmemiz çok önerdiğimiz bir meyvedir. Ben bunu ağaçtan yiyordum yani gerçekten inanılmaz faydalı. Yani belki yedi sekiz tane armut ağacımız var Trabzon'da. Dedesin, dedemin dedesinin dedesine o kadar bir soylu bir ağaç ki gerçekten çok da var. Elma ve armut ağaçları çok fazla. Şimdi burada e, özellikle e, armutun kabuğundaki melanin üretimini destekliyor ve renk açıyor armutun kabuğu. O yüzden armutun kabuğunu bile kullanabilirsiniz. Birazını şöyle göstermek için soyuyorum. Diğerini kabuklu yapacağım. Yarım armut kullanacağız. Şöyle. Şimdi armutun iç kısmı lekelerimizi açıyor. Ee, ayı üzümünde var yine leke açma özelliği. Ee, dut yapraklarında var. Ee, melanin üretimini durduruyor. Tirozin enzimini destekleyerek lekeleri açıyor. Yani lekeye dur diyorsak armutu ve armutun kabuğunu kullanabiliriz. Her gün hiç usanmadan hem bu maskeyi yapabilirsiniz çok lekeniz varsa. Normalde haftada iki üç öneriyorum. Ama kabuğunu her gün sürebilirsiniz. Şöyle yüzünüze her gün kabuğunu kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Hassas ciltler sadece armutu beş dakika beklesin kabuğunu. Tüm ciltler otuz dakika kabuğuyla şöyle masaj yapabilir, bekletebilir. Yüzünü bununla streçleyebilir bu arada. Şimdi armutu rendeleyeceğiz. Ama o kadar alanımız doldurmuşuz ki. <laughs> Şimdi bu nişasta, bu pirinç unu. Bu arada şuraya rendeleyelim. Aksilikler zor olacak. Şöyle yapacağım bir dakika.
Stüdyo ortamında e, biz yapıyoruz. Sizler de evde bence üşenmezsiniz diye düşünüyorum. Şöyle büyük kısmında da rendeleyeyim. Çok rende tabii çok eski bir rende. O yüzden hani çok meşakkatli oluyor. Şu an daha kolay rendeler var. Buraya ben de onları getireyim en iyisi çünkü vakitimizden <laughs> yiyor şu an. Evet. Şöyle göstermek amaçlı bu kadarı yeter. Çünkü hem vakitimizden yemesin. Armutu rendelediniz. Yarım armutu rendelediniz. Yarısını yiyin, yarısını rendeleyin. Sonrasında özellikle birkaç gün dışarıda kalsın ki armut biraz daha yumuşasın istiyoruz formülümüz için. Daha kolay da e, rendelenmiş olur. Evet, armutun içerisinde ne yaptık? Bizim e, çok ünlü Hollywood ışıltısı diye haberlere çıkan maskemize iki yemek kaşığı pirinç unu kullanıyoruz yarım armuta. Şimdi buradaki oranı e, yarım armuta göre iki yemek kaşığı, bu arada ben şimdi bu e, görmeniz için iki rahatlıkla kullandım pirinç ununu. Pirinç unu lekeleri açtığı için pirinç ununun dışında başka bir şey bu formülle kullanamayız. iki yemek kaşığı pirinç unu, yarım armutu rendeleyin ve karıştırın. Evet, burada C vitamini kullanıyorduk. Ee, C vitamini yerine ne kullanabilirim diyen çok soru geldi. Ne kullanabilirim Cemile Hanım, ne kullanabilirim? Ben şimdi size greyfurt kullanacağım. Bir yemek kaşığı dolu dolu greyfurt kullanacağım. Şimdi normalde armutun e, suyuyla beraber iki yemek kaşığı pirinç unu birbirine girecektir. E, rahat bir şekilde böyle maske kıvamına gelecektir. Ben şimdi sıcak sularım varken pirinç ununu e, armuta göre oranını kendim size burada göstermek için yaptığım için sıcak sularımla bir formül yapacağım ve onu değiştireceğim. Normalde bu kadar. Yani armut, pirinç unu ve e, greyfurt'u kullandık. üç ürün. E, normalde C vitamini kullanmıştım bu formülde. Greyfurt kullandık. Normalde C vitamini, dermakozmetik bir C vitamini kullanmıştım. Bir çay kaşığı kullanmıştım. Burada greyfurt'u bir yemek kaşığı dolu dolu kullandım. üç formülle yüzümüzde, temiz olan yüzümüze kullanıyoruz. Haftada üç defa kullanıyoruz. Bu formülü değiştirmeden anlatmış olayım. Haftada üç defa hassas ciltler beş dakika. Tüm ciltler ise bunu yirmi dakika hatta otuz dakikaya kadar bekletebiliyoruz. Kuruduğunu eminim hissettikten sonra gerilme ve kuruma olduğu zaman yıkayalım. Çok fazla kaşıntı hissi de olacak bu arada. Aşırı kaşıntı olmadan da yıkamanızı öneririm. Kaşıntı hafif hafif olmasında sıkıntı yok ama fazla bir kaşıntı yüzünüzü kaşımamızı istemediğimiz için hemen ılık suyla duruluyoruz.
Şimdi Yasemin yağını kullanacağım. beş damla Yasemin yağı. Yine lekeler için bir su yapmak istediğim için meyan kökü. Bir çay kaşığı diyelim. Ay çok güzel. Yasemin yağı gerçekten. Bu arada iş yerine, eve de Yasemin yağını kullandım. Çok kokusu, yağ, yani her şeyini çok beğeniyorum Yasemin'in. Şimdi hafif mama kıvamına gelecek şekilde formülümü değiştiriyorum. Bir kaşığı da yavaş yavaş. Birebir oldu. Bir mama kıvamına gelmesi önemli. Şöyle karıştıralım. Birbirine geçsin. Temiz bir cilde sürüyoruz. Ben şu an kendi yüzüme sürmemek için kendimi zor tutuyorum. Çok güzel. Temiz cilde sürelim. Özellikle temizleyip tonikledikten sonra cildimize güzel, cildimize uygun temizleme ürünü kullandık. Tonik olarak bunu kullanabiliriz bu arada. Yasemin yağlı meyan kökü. Bu arada bu formül hiçbir yerde yok, onu söyleyeyim. Bir gazeteden, <laughs> hiçbir yerden, bir dergiden, bir haber kanalından bulamazsınız. Bize özel. Sadece bizim ekranlarımızda var. Onu da söyleyeyim. Şimdi temizledik. Tonik olarak meyan köklü ve yaseminli. Çok basit aslında. beş damla yasemin ılık suya, meyan kökünde bir çay kaşığı kullandık. Cildimizi temizledik. Tonikledikten sonra burada ıslak olmasına dikkat edelim. Tonik dedik ya, şimdi ben emdirdim. Direkt ıslak cilde, tonik böyle ıslakken hemen maskeyi sürelim. Direkt maskeyi sürelim. Şimdi formüllere devam edeceğim. Elime sürmüyorum. Direkt maskeyi sürelim, bekletelim. Islak olsun. Hani biz kurumasını, toniğini beklemeyelim. Islak ciltte ne, ne yapıyor? Emilim daha hızlanıyor. Hücrelerin aktive olması ve aşağı inmesini istediğimiz için ve değişim olmasını istediğimiz için ne yapıyoruz? Ee, e, nemli bırakıyoruz. O hyaluronik asit de zaten bilirsiniz ki nemli sürülür cilde. Ee, ıslak ıslak sürmemiz gereken, tonikten sonra ıslak cilde, nemli cilde sürmemiz derinin altına emilimini hızlandırıyor. O yüzden bizim hayatımızı kolaylaştıracak, cilt kalitemizi arttıracak her zaman yaptığımız tonikleri mutlaka yapın. Her gün farklı bir tanesini yapabilirsiniz. Size uygunluğu keşfedebilirsiniz. Cildinizin kabul ettiği, sevdiği, tepki verdiği olumlu olarak bunu da siz göz, gözlemlemiş olursunuz. Bir zararı yok ama her zaman bütün formüllerde ne diyorum? yirmi dakika boyun bölgesine, Dekolteye, elimizin üstü olur, kulak arkası olur. yirmi dakika formülasyonu, toniği, maskeyi yapıyoruz. Reaksiyon göstermiyorsa yirmi dakika içerisinde maskeyi yapabiliriz. Her defasında bu testi yapalım. Bunu da söylediğim için aslında her programda söylediğimi hissediyorum. Geçen program unutmuş olabilirim, o yüzden tekrarlayayım. Ne yapıyoruz? Maskelerde, toniklerde deneme testi yapıyoruz. Ya bir sefer yaptım, reaksiyon göstermedi. Tekrar yapmam gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Alerjik durumunuz, stresiniz, yaşadığınız fizyolojik, psikolojik durumunuz cildinizi etkilediği için ciltte kabarma, yanma, o kaşıntı olmaması adına her seferinde yaptığınız formüllerin bu riski var. Bir dermokozmetik onaydan geçmiş bir ürün olmadığı için bu ürünleri de bu şekilde sağlıklı ve güzel sonuç almak için ne yapıyoruz? Deneme yapıyoruz. Elimizin üstüne, kulak bölgesinde, özellikle daha kısa olarak kulak bölgesinde bekleyebilirsiniz. yirmi dakika sonra tüm yüzünüze sürebilirsiniz. Boyun ve dekolteye de sürün derim bence. Onların da bakımı olmuş olsun. Ellerimizin de bakımı olsun. Zaten onların da ihtiyacı var. Tüm komple bakıma girmiş olalım. Reaksiyon gösterme riski çok düşük olsa da yine her zaman yapalım. Özellikle alerjik ciltler hiç ihmal etmesin. Her cilt gibi. Mutlaka ihmal etmeyelim diyorum. Orada bu suyum da gitmeden buna da e, çok güzel yine bu sefer e, su, su bazlı e, yağlar yapacağım. Kayısıyla zambak kullanacağım. üç damla zambak bu şey mi? Bundan da üç damla. Zambağın da kokusu çok güzeldir. Şimdi bunun içerisine de rezene kullanacağım. Ondan yine bir çay e, çay kaşığı oranında kullandım. Ay gerçekten zambağın kokusu da harika ya. Kayısının çok e, farklı koku, baskın kokusu yok. Hafif bir koku var bana göre. Hani ağır değil ama herkese de farklı gelebiliyor. Bazı kişilere lavanta bile, rezene bile ağır geliyor. Şimdi rezeneyi kullandık. Yine harika güzel bir tonik yaptık. Bu toniği tüm ciltler kullanabiliyor. Yine her zaman deneme testi yapın. Reaksiyon göstermiyorsa yapalım. Bu tonikleri akşam yapıyoruz. Sabah yapıyorsak eğer bekletme oranımız düşer. Hemen mesela sürdük, yıkamamız gerekiyor. Yani beş dakika on dakika beklettik. Sonra yıkamamız gerekiyor. Akşam daha uzun süre bekletebiliyoruz bu tonikleri. Bazen hatta sabaha kadar kalabiliyor. Tamamen ciltle alakalı bir durum. Yani cildi görerek söylüyoruz. Hani cildinizde siz sabaha kadar kalabilir diyoruz. Normalde e, bazı formüller için geçerlidir. Hani sabaha kadar kalın. O yüzden bunları hep durulatıyorum. Formül yaptıktan sonra belli bir süre sonra durulayın diyorum. otuz dakika geçsin durulayın diyorum.
E, bu formülleri özellikle akşam yapmanızı, maskeleri akşam yapmanızı, peelingleri akşam yapmanızı öneririm. Sabah cilt bakım rutinimizi yapmamız lazım. Sabahleyin bunu yapıyoruz. Cildimizi temizliyoruz. Cildimize uygun bir temizleme ürünüyle. E, cildimizi yine cildimize uygun tonikle tonikliyoruz. Tonikledikten sonra e, serum, nemlendirici, göz kremi ve güneş koruyucuyla yani altı tane ürün bazımızla beraber e, günlük bakımımız bitmiş oluyor. Sonrasında e, aslında bitmiyor değil mi? Güneş koruyucuyu söyledim mi? <laughs> E, güneş koruyucumuz en önemlisi. Nasıl unutabilirim? Güneş koruyucumuzu sürüyoruz. Tüm yüze, göz çevresine sürüyoruz. E, güneş koruyucuyu hiçbir zaman unutmuyoruz. E, göz kremini unutabiliriz mesela. Gö- e, ben bazen göz kremini unuttuğum zaman mutlaka güneş koruyucu unutmadığım için onu göz çevresine sürüyorum. Bütün bakım bitmiş oluyor. Vaktim sınırlı. Diyorum ki bugünkü e, akşam telafi ederim. Sabah önemli ama göz kremi e, de çok önemlidir normalde ama unuttuysak kesinlikle güneş kremini unutmayalım diyorum. E, çünkü acelemiz var. Çoğu insan diyor mesela bu kadar sıralama, işte temizledim, tonikledim, serum, nemlendirici, göz kremi, e, bunlar zor oluyor diyor. Aslında çok e, zor değil. Hemen saniyemizi alacak e, derecede. Belki bize alışkanlık ettiğimiz için çok hızlı oluyor. Bugün mesela göz kremini unutmadık, <laughs> sürdük. İçerisinde retinol, C vitamini B üç olan bir krem kullanıyorum gözaltı morluğu ve kırışıklıkları için. Özellikle yirmi beş yaşından sonra kullanmamız gerekiyor. Kırışmadan aslında kullanmamız gerekiyor. Şu an otuz üç yaşındayım. Kırışıklıklarımıza baktığımız zaman çok derin değil. Hatta diyorlar botoks mu yaptırın? Herhangi bir botoks işlemim yok. E, sadece düzenli ürün kullanımı cilt kalitemizi arttırıyor. Çünkü yer çekimi var, serbest radikaller, egzoz dumanı, hava kirliliği cildimizi yıpratıyor, cildimizi yaşlandırıyor. Peki biz sağlıklı yaşlanacağız. Yaşlanmayı durduramayız. Geciktirebiliriz. O yüzden e, geçen yaptığım kolajen suyu gibi e, buna dikkat edebiliriz. İçtiğimiz sular çok önemli. Kolajen üretimimizi arttırıcı besinler tüketebiliriz. Mesela ne tüketebilirsiniz? Yeşil e, sebze, yeşil bitkilerde, sebzelerde e, kolajen üretimi çok fazla. Rokada mesela kolajen üretimi çok fazla. Yumurtada yine aynı şekilde çok fazla. Yumurtayı da e, günlük olarak bir tane tüketebiliriz. E, yine tabii beslenme uzmanına gidip onun listesiyle beraber de hareket edebiliriz ama kolajen üretimi destekleyecek kemik suyu, kelle paça. Özellikle e, çoğu hocanın söylediği kelle paçadır. Ama kelle paçayı sevmeyen kemik suyunu içebilir. Onu sevmeyen sebzelerden yine yeşil e, yapraklı sebzelerden, maydanozdan, rokadan, işte naneden e, yararlanabilir. E, genelde e, bunlara dikkat ettiğimiz zaman, kolajen üretimimiz arttığı zaman ne oluyor?
Hani kolajen ne demek? <laughs> Şimdi kolajen fibroblastlarda kolajen üretimi arttığı zaman dokumuzu ne yapıyor? Daha sıkı, daha parlak ve cildimizde mesela bir yara oluştuğu zaman daha hızlı geçmesi, kolajen üretimimiz artıyor. Liflerimiz artıyor. Daha sıkı bir cilt, daha parlak, daha bebek gibi diyoruz ya, hani cildimizin olması için kolajen üretimimiz artması lazım. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Beslenmemize dikkat etmemiz lazım. O yüzden yeşil yapraklı bitkilerden, kemik suyundan ve kelle paçadan yardım alabiliriz. E, kemik suyunu her gün çorbalarda tüketebiliriz. Hatta e, bize gelen bir danışanımız kemik suyunu böyle hazır almış, işte yemeğine karıştırıyor, suyuna karıştırıyor, bu şekilde de tüketebiliyor. Özellikle ben şunu da vurgulamak istiyorum. D vitamini eksikliği çok fazla, e, ben kendi cilt için söyleyeceğim. Vücuttaki işte halsizlik, kırgınlık, yorgunluk birçok sebebi var. Ee, ama en önemli şey cilt için de çok önemli. Yani D vitamini eksikliğimiz varsa mutlaka e, bu konuda destek alalım, D vitamini tüketelim. Ben de tüketmeye çalışıyorum çünkü eksikliğim fazla. Özellikle güneş enerjisi, e, yani kapalı kişilerde güneş enerjisi e, daha az aldığımız için e, bu yüzden D vitaminimiz düşük oluyor ve bu da bize halsizlik, yorgunluk, bitkinlik yapabilir. Yüzümüzde e, sarımsı bir ten olabilir. Yani bakım yaptığımıza rağmen bütün cildimizde renk eşitsizliğine kadar gidebilir. Yani cildimiz için, vücudumuz için D vitamini de unutmayalım. Yine sebzelerden, meyvelerden D vitamini de almaya çalışalım ama takviye olarak da mutlaka çok pahalı şeyler değil zaten, D vitamini damla olarak kullanabiliriz. Bunu da söyleyeyim çünkü gerçekten D vitamini kullanmadan önce ve sonra bile cilt değişiyor. D vitamini de çok önemli. Aynı su gibi. Mesela hiçbir şey yapmayıp su da çok önemli. Yani su hayatımızı kolaylaştıran, cilt kalitemizi arttıran en önemli, en ucuz <laughs> şey su. Su içelim, tüketelim, su alarmları kuralım. Su çok önemli. Suyu içerken tabii ki şimdi biz bir metropolde yaşıyoruz. Ee, artık değişmeyen şey değişim demiştik. Ee, sürekli her şey değiştiği için, e, ozon delik olduğu için, yani şimdi bir hastanın yanında ilaç taşıması gibi bir güneş koruyucu yanımıza taşımak zorundayız. Eski zamandaki gibi olmadığı için her şey cildimizi korumamız lazım. Eğer yaşlanmak istemiyorsak, cildimizin erken kırışmasını, lekelenmesini istemiyorsak, bunlarla karşı karşıya kalmak istemiyorsak önlemimizi almamız lazım ama bozulmadan, ama yıpranmadan cildimiz. Şimdi son olarak da bir formül daha yapacağım. Yer olarak <laughs> tabii yer yok. Öyle bir e, sebzelerden şimdi biberiyeyi şöyle alayım.
Biberiyenin kabuğuna yapalım. Elmayı yapacağım. Şimdi yeşil elma, genç bahsetmiştim değil mi? kırk tane faydası var. Ee, elma mucizevi e, bir formül diyebilirim elma için. Tüketelim. Güzelliğimiz için e, mutlaka tüketelim. Ben elma sevmiyorum Cemile Hanım diyenler fırınlayarak da elmayı tüketebilir. Tabii vitamini ölüyor ama bu şekilde taze taze tüketmek çok önemli. Genelde diyetlerde görürüz elmayı, değil mi? Diyetler aslında ciltte de aynı şekilde parlaklık, sıkılık sağlıyor. O yüzden elmayı tüketelim mutlaka. Şimdi elma formülümüze geçiyoruz. Elmanın yine kabuğu. <laughs> Geçen de bahsetmiştim. Kabuğu anti-aging özelliği çok fazladır. Ve kırışıklıkları açar. Gözaltı çevresine kullanabilirsiniz. Gözünüzün üstüne kullanabilirsiniz. Elmayı her yere kullanabilirsiniz. Elma glikolik asittir. Glikolik asit, elmanın asiti dermokozmetik tüm ürünlerde kullanılır. Kimyasal peelinglerde kullanılır. Kimyasal diyoruz ama kimyasal peeling tamamen bitki özlerinden yapılan peelinglerdir. Ve bu oran, bu asitik değerini arttırmak için çok değerli, çok pahalı şeylerdir. Onu da söyleyeyim. Dünyanın her yerinde kullanılır ve cildi yenilemek için, lekeyi açmak için, gözenekleri sıkılaştırmak için kullanılan çok önemli formül. Sadece elmanın asiti kullanılıyor, düşünün. Yani formülasyonlarda, kremlerde, nemlendiricilerde, kırışıklık açıcılardan dışında elmanın asiti sadece e, cildi yenilemek ve soymak için kullanılıyor ve inanılmaz etkili. Elma da güzelmiş bu arada. Şimdi elmanın kabuğunu nasıl kullanacağımızı anladık. Şimdi elmayı yine rendeleyeceğim. Elmanın yarısını rendeleyin. Şimdi yine vakitten şey yapmak için şöyle göstereceğim. Elma ve armutun yine ikisini karıştırarak da formül yapabilirsiniz. Ben yine üzüm, yeşil kırışıklık, yine kolajen üretimini arttırıcı bir maske yapmak istiyorum. Şimdi ciltte kolajen üretimi artınca aslında konu konuyu açtı, ben söyleyemedim. E, ne oluyor biliyor musunuz? E, cilt yenilendiği zaman sorunlar da gidiyor. Yani bir lekemiz varsa, kırışıklıklarımız varsa, Gözeneklerimiz varsa yenilenme süreci yavaşladığı için kalıcı halde, yani kolajen üretimi arttığı zaman sorunları da süpürmüş oluyoruz. Elimle güzel bir şekilde ezdim. Birbirine geçirdim. Bunun bu arada suyunu da kullanın. Şöyle. Bunun suyu var ya, inanılmaz güzel. Süzüp içebilirsiniz kolajen için. Yüzünüze de sürün içinde diyebilirim. Ee, suyunu. Şöyle. Üzümün ve elmanın, yeşil elmanın suyunu sürüyoruz yüzümüze. Ee, ne yapıyor? Kolajen üretimimizi arttırıyor. İçten biz e, beslenmemizi, su içmemizi yüzde elli her şeyi düzelttik. Ürün kullanımımız da çok önemli. Hem içip verebiliriz hem de cildimize bu şekilde e, sürebiliriz. Şöyle de sürebilirsiniz hani yüzünüze. Özellikle suyunu kullandıktan sonra bu şekilde yüzünüze sürebilirsiniz. Şimdi bunun üstüne bir de leke açma özelliği olsun diye kolajenin etkisini arttırarak cildi beyazlatıcı, leke açıcı son olarak formülümüzde yapalım. Pirinç ununu kullanacağım yine. Hemen şöyle kullanalım. iki yemek kaşığı kullanıyoruz bu arada. Sonrasında yine leke açma özelliği olan meyan köklü toniğimden kullanacağım. Mama kıvamına getireceğim. Yine rezene suyundan da kullanacağım. İşte bunlar birazcık sizin için yorucu olabilir. Onu karıştır, bunu <laughs> yap. Ama yapabilirsiniz cildiniz için, ben olsam yaparım. O yüzden e, yapmaya çalışın derim tonikleri de. Meyan köklü toniğim. Ekranı yeni açanlar için söylüyorum. Harika bir maske yapıyoruz. Ve e, bu tonik de çok güzel. Bu toniğin içerisinde beş damla yasemin yağı var. Bir çay kaşığı meyan kökü var. Meyan kökü hemen rengini aldı zaten. Şimdi öbür toniği de kullanacağım. Özellikle karışım yaparken maskede bunu kullandığım için ne yapıyorum? Vitamin ve mineralini arttırıyorum. Elmanı, elmayı rendeledik. Suyunu kullandık yüzümüze. Sonrasında kalan suyuyla ve siyah üzümler var. Siyah üzümlerle kalan suyuyla beraber tonikle harmanladık ve cildimize sürdüğümüz zaman porselen ve bebek gibi bir cilt için bu formülü yapın mutlaka. Harika sonuçlar alacaksınız. Şimdi neye geçiyorum? Rezene. Bunun içerisinde ne vardı? Zambakla kayısı çekirdeği yağı vardı. Üçer damla. Bir çay kaşığı da rezene vardı. Bundan da bir yemek kaşığı dökelim. Birbirine geçirelim yine.
Birbirine geçsin. Şöyle bir fırça yardımıyla sürebilirsiniz ya da bir kaşık yardımıyla sürebilirsiniz. Tüm yüzümüze böyle granülleriyle sürün. Çekirdeği de gelsin, yap şeyi de gelsin, üzümün kabuğu da gelsin. Rahatsız olanlar suyunu aldıktan sonra isterse granüllerini kullanmayabilir. Tüm yüze eşit miktarda sürüyoruz. Cildi temizledikten sonra ilk önce toniğimizi sürüyoruz. Sonrasında maskemizi sürüyoruz. Tüm ciltler yirmi dakika bu maskeyi yapabilir. Hassas ciltler beş dakika. Yapmadan önce kulak arkasına, boyun, dekolte ve ellere yapalım. yirmi dakika sonra reaksiyon göstermiyorsa tüm yüzünüze yapabilirsiniz. Güneş koruyucuyu yaz kış kullanıyoruz. Bunu da tekrar parantez içine almak istiyorum. Unutmuyoruz. Altında çiziyorum. Ve bu maskeleri sadece akşam yapalım. Gündüz yapmak istiyorum Cemile Hanım, benim tatil günüm derseniz eğer dışarı çıkmayacaksanız gündüz yapabilirsiniz. Evet, bugün çok güzel formüller yaptık, tonikler yaptık. Gerçekten tadından yenmez bir program oldu. Hafta içi her gün sabah dokuz buçukta Meltem T V'de canlı yayınımızı kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.